Selamlar sevgili YouTube. Bölümün ikinci böl ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, buradan devam ediyoruz. Belki bu bölümde bitiririz ya. Ya da ben belki bu bölümde geberirim gibi bir his var. Şimdi uyuyalım bakalım. Bu gece biri ölmüş gibi kokuyor. İyi günler. Haberler karşınızda. Anormal sıcaklık yükselmeye devam ediyor ve ziyaretçi istilası yavaşlama belirtisi göstermedi. Bu nedenle hükümet ortaya çıkan durumu ele almak için yeni bir organizasyon kurdu. Federal Acil Yönetimi Ajansı FEMA. FEMA çalışanları sarı K B N kıyafetleri ve gaz maskelerinden tanınabilir. Kuruluşundan sadece günler sonra ajans ziyaretçileri teşhis etmenin yeni bir yolunu keşfetti. Tırnak altındaki kir. Uzmanlar bir, bu işaretin toprağın altında sürünerek çıkan ziyaretçileri tespit etmeye yardımcı olduğunu söylüyor. Şimdilik bu kadar. Sakin olun ve gündüz evden ayrılmayın. Sırada solgun bir makya, manyakla ilgili kriz raporu. Biri öldü derken ya. Bu ne? Aa, kim öldü? Umarım o şey ölmemiştir. Dikkatli ol. Her birimiz bir ziyaretçi olabiliriz. Daha çok koruyucuyum evlat. Vahşi doğanın ücra köşesinde yaşardım. T V yok, sadece radyo. Neler olup bittiğini öğrendim. Kimsenin eşiğimden geçmesine izin vermeye karar verdim. Hayır efendim, evimim benim kalemdir. Ya onlar biri ziyaretçi ise benimle tatlı tatlı konuşur. Sonra ben uyurken boğazımı keser. O uzun o çocuğun beni ele geçirmesine izin verecek değilim. Kulübemden ayrılmamın sebebi o. Evet, gözlerimden anlıyorum. Sen de onu gördün değil mi evlat? Eğer yalnızsan orada nasıl hayatta kaldın? Bu çok uzun bir hikaye evlat. Bugün anlatacak havamda değilim. Yarın bir bira getir, sana her şeyi anlatacağım. Dayı ya, dayı iyi gibi bence. Ama içeride ölen şu uzun boylu biri vardı ya, sanırım o ölmüş. Ne haber kanka? O aga sen, ben sadece takılıyordum bilirsin, film izliyor kankalarla takılıyordum. Ama şimdi ne film var ne takılmaca, gerçekten çok sıkıcı. Televizyon hep aynı şeyi tekrarlıyor. Panik reklam, panik reklam. Kankalarım artık telefonu bile açmıyor. Biri büyük laf ediyordu. Şimdi eğlence zamanı değil, bu kriz gidiyordu. Aga boş ver sıkıcı işleri, eğlence kasabasına gidelim. Umarım tüm bunlar yakında biter. Of. Adam beni mutfak masasına oturttuktan sonra köşeden dev bir gibi dev gibi bir adam çıktı ve çıkışı kapattı. Daha önce beni yakalayan adamla yüksek sesle konuşmaya başladı. Sanki, sanki ben orada değilmişim gibi davranıyordu. Ve sonra bana dokundu. Önce kollarım sonra omuzlarım. Ve arka planda odamdan geliyor gibi görünen tezahüratlar ve kahkahalar duydum. Sanki içeride bir sürü adam varmış gibi ses geliyordu.
Ben nefes alamıyordum. Kalbim göğsüme fırlayacak gibiydi. Bağırmak ya da yardım çağırmak istedim ama sesim panik denizinde kayboldu. Bir ses bile çıkaramadım. Öylece donmuş bir işe yaramaz şekilde oturdum ve far görmüş tavşan gibi. Ama sonra o iri adam buzdolabından bir şey almaya gitti. Bunun benim şansım olduğunu anladım. Çıkışa doğru depar attım. Sonra korku bana güç vermişti. Sadece koştum. Ay. Koştum ve hiç arkama bakmadım. Şey, bacaklarım tutmayı tutmayıp yere yığılana kadar koştum. Hatırlamıyorum. Bütün geceyi sadece yerde yatarak geçirmiş olmalıyım ve sonra o garip, yemin edebilirim. Yemin edebilirim ki o gün başıma gelen her şeyi hatırlıyorum. Bir dakika. Benim olduğumu düşünmüyorsun değil mi? Ben ziyaretçi olabilir miyim? Hayır, bu doğru olamaz. Ben bütün hayatımı hatırlıyorum. Çocukluğumu, annemi, babamı. Hayır. Ben ziyaretçi değilim değil mi? Değil mi? Bana ziyaretçi olmadığımı söyle. Teşekkürler. Bu beni daha iyi hissettirdi. Uf, uzanmam gerek. Midem yine bulanıyor. Neyi kontrol etmek istiyorsun? Ellere bir bakayım mı senin? Kanka. Senin dişler, eller. Onlarda ne var? Kir mi? Olamaz. Ben hiç toprak kazdığımı hatırlamıyorum. Tırnakları altına bütün bu pislik nasıl girdi? Ölmekten korkuyorum. Bekle. Gözlerimi kapatabilir misin? Bir tür bandajın var mı? <gasps> Yaratıkmış. Vay evladı vay. Lan sana acıdım lan. Sana acıdım. Yaratık olduğunu nasıl anlıyoruz onu söyleyeyim. İnsansa torbada oluyor. Yaratıksa böyle oluyor. Bu adama güveniyorum. Ama enerjimi harcamam lazım. O yüzden bunun bir neyi kontrol? Eller. Tabii ki ellerim kirli. Gecelerimi haşere kazarak geçiriyorum. Onları öldürmeyi kolaylaştırıyor. Sen de aynısını yapmalısın oğlum. Vay be, içimi kurşuna doldurmana gerek yok. Geceleri pencereyi gözetleyen, içeri haşere sızmadığından emin olan benim. Yalnız bu senin cenazen olur evlat.
Ya bak uzun adamı yemiş ya. Köpek. Biliyordum. Sana acıdım acıdım. Acıma eğitime döner dolaşır. Haberler zaten bakılmıyordu. Radyo gece çalışmıyor. Komşunun evinin yanında küçük bir grup FEMA çalışanı duruyor. Ne konuştuklarını merak ediyorsun. Belki toprak örnekleri alıyorlar. Ya da bir üs kurmak için bir yer mi arıyorlar? Aha. Gençleri kömürleşmiş bedenleri yerde yatıyor. Sanki bütün gün orada almış gibi. İki FEMA çalışanı cesetlerin yanında duruyor ve bir şeyler yazıyor. Cesetleri kaldırmak için gelmeleri iyi oldu. Çürüyen etler orada bırakılmasaydı ne tür hastalıkların yayılabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Pencereden bir grup silahlı asker görüyorsun. Görünüşe göre FEMA çalışanları güvenlik sağlamak için şehirden buraya yönlendirilmiş küçük bir birlik. Çıplak gövdeli solgun bir adam hakkında bazı bilgi kırıntıları duyuyorsun. Belki de o ürkütücü ziyaretçi bulmak istiyorlardır. Naber? Seni içeri almıyorum. Kapın sağlam mı? Başına ne geleceğin belli olmaz. Anlıyorsun ya. Defol. Seninle bir şeye ihtiyacım yok. Silahım var. Lezzetli. Umutsuzlukla korkağa cesaret verir değil mi? Yani yalnız mısın? Şanslı günündesin. İçeride birinin fısıldadığını duyabiliyorum. Ama birkaç gün sonra nerede olacaklar kim bilir. Allah'ım. Merhaba insan. İnsanlığın son yargılanmasına kendi gözlerime tanıklık ettiğin için ne kadar şanslıyız. Dünya günahtan arındırılıyor. Güneş kutsal görevini yapıyor. Saf, yeni bir dünyaya giden yoldayız. Şu sikik kutsama ışınlarına bir bakın. Korkuyor musun? Gölge delisi mi oldun? İşte sana basit terimlerle anlatacağım. Güneş bizi acımasızca yakıp kavurmuyor. Bizi günahlarımızdan arındırıyor. Şehvetimiz ve açgözlülüğümüz bu dünyayı kirletti ve bu güneşi kızdırdı. Bu bizim hesaplaşmamızı ve bir, ve bir lütuf. Tüm günahlar sonra erecek ve biz onun bakışları altında salih külleri olarak yaşayacağız. Bunun benimle ne ilgisi var? Güneş kurtulmuşu tamamlar ve tamamlanmış hepimiz lezzetle yaşayacağız. Kutsal ışınları azaptan kaçmaya yardım. Yani benim dincilerle işim olmaz o yüzden. Ay yanlış bastım. Gitmelisin. Ya defol ya. Bakınız Kamboçya beni içeri al ve sana doğrudan kutsal güneşin kendisine gelen bir cömertliği ödül bahşedeyim.
Defol. Benim dinci ve tarikatçılarla işim olmaz. Demek yine karşılaştık. Yollarımızın son kesiştiğinde işlerin biraz farklı olduğunu hatırlıyorum. Yine de hayattayız. Tuhaf bir şey. Nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Konuşmamıza bir kehanetle başlamak istiyorum. Bir kitaptan bir sayfa seçerek falıma bak. Nereye açmalıyım? Başlangıca doğru bir yer. Tam ortadan aç. Sen kimsin? Ben mi? Ben benim. Sen mi? Sen evdeydin. Ha evet, trajik bir hikaye gerçekten de. Bizi bekleyen bu mu? Gayet mümkün. Tam olarak değil. Daha çok bir tavsiye olarak okurdum. Yapılmamış bir işi unutmaman için bir uyarı ya da belki de bir dikkat çağrısı. Derin anlam düşünürken zihnimde bir mesaj belirdi. Kedinin gözleri seninkilerle buluştuğunda onu içeri aldığına emin ol. Henüz nedenini söyleyemem ama bu senin için işleri kolaylaştırmalı. Şimdilik kitaptan seçtiğin kısım hakkında güzel bir uzun hikaye, uzun bir düşünceye dalacağım. Garipti. Psycho, ne yapıyorsun içeride? Uyuyalım. İyi günler, haberler karşınızda. FEMA devam eden ziyaretçi istasını ele almak için yeni önlemler aldı. Şu andan itibaren potansiyel olarak tehlikeli şüphelileri gözaltına almak için karantina bölgeleri düzenlendi. FEMA ayrıca gözaltına alınanların üzerinde yapılan deneylerden sonra yeni bir ziyaretçi işareti belirledi. Kan kırmızı göz. Raporlara göre FEMA bu işareti gözaltına alınan ziyaretçileri gözlemledikten sonra kaydetti. Yaratıkların artan ışığa duyarlılığının gözlerinin iltihaplanmasına ve kızarmasına neden olduğu belirtiliyor. Şimdilik bu kadar. Sakin olun, gündüzleri evden ayrılmayın. Kan kırmızı göz. Burada biri yoktu zaten. Kanka biz senin eller kirliydi. Peki sana bir göz testi yapacağım. Sakin ol evlat, bu fena acıtıyor. Ama onları yakalayacağım sonuna kadar. O zaman belki tekrar huzur içinde yaşayabiliriz. Sakin ol oğlum, gösterecek tırnakları olmadığında ampute insanlara da mı vuracaksın? Beni bir doktora yönlendir, gözlerimi düzgün sonra kontrol et. Bir şey değil mi? Bu adam birini öldürmedi şu ana kadar ama hem eller hem de şey. Allah ya. Senlik bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Senin bir dişlere bakalım bir de.
üçte üç yaptın ya. Vurmadan önce haşerenin hissettiği bu mu? Yaratıkmış. Varoşu. Kanka gel bakayım. Senin bir gözlere bakalım. Kırmızı mı? Takma kafana adama. Bunun ne için sık başının belaya girdiğini anlayamazsın. Tam bir hayal kırıklığı. Aga sana bununla ilgili bir hikaye anlatmam lazım. Bir ara aklını kaçırırsın. Hadi ama o kadar kötü değil. Efsane bir hikaye. Hayır, o taraftan bakmıyorum artık değil. Hayır, radyoya bakmayı hep unutuyorum. <gasps> Komşunun ya komşunun yeni beyaza boyadığı evi şimdi siyahın siyahın da daha siyah şekilde yanmış durumda. Görünüşe göre yangın hala devam ediyor. Biri, biri bilerek mi yakmış? Komşunun ailesine ne oldu? Hala hayatta mı? Endişeli düşüncelere dalgan duruyor ve... Ne satayım? Kim yaktı sizi? Solgun, ürkütücü adam sokakta durmuş gülümsüyor. Elinde kasklı kesik bir kafa duruyor. Bir askerin başı, yüzü dehşet dolu bir sırt ışını. Onun neyin korkuttuğuna emin değilim. Solgun ziyaretçiler mi yoksa kendi yaklaşan ölümü mü? Askerleri var ya, hoplatmışlar. Hükümet, hükümet, hükümet şeyi yemiş. Nanayı. Daha dün gelen askeri birliğin tamamı ölmüş. Dışarıda katliam olmuş. Daha sıkı önlemler almam lazım. İyi akşamlar. Ben FEMA'danım. Mahallenizde ev ziyaretleri yapıyor. Sakinlerin durumunu kontrol ediyoruz. Sana neden güveneyim? Sizi rahatlatacaksa kimliğimi gösterebilirim. Zaten ziyaretçiler nadiren gruplar halinde hareket eder. Belki de hiç etmez. Neden koruyucu giysiler içindesiniz? Biz de mi giymemiz gerekiyor? Bize nasıl? İlk işimiz FEMA Genel Merkezi'ne göndermek için daha fazla veri toplamak. Bu yaptığımıza uygun bir müdahale prosedürü geliştirecek. Şu anda sadece sakin olmanız gerekiyor. Bir kişi alacağım. İyi olduklarından emin olmak ve bölgede yaşamaya devam etmelerinin güvenli olup olmadığını belirlemek için test yapacağız. Ve tabii ki insan olduklarını doğrulayacağız. Eşyalarımı hazırlamam gerekiyor mu?
Bu sizin eviniz mi? O zaman hayır. Diğer sakinlerle kalın. Tahliye gerekirse size haber veririz. Sadece bir kişiyi alıp yolumuza devam edeceğiz. Lan adam gitti. Hey, e, merhaba, sanırım eğer bu daha iyiyse. Burası şey, senin yerin mi? Yani senin evin mi? Hayır, sadece biraz takılmam falan gerekiyor. Bodrumlarda saklamaktan bıktım. Böyle devam ederse yakında konuşmayı unuturum herhalde. Umarım değil mi ya? Bodrumlarda saklanıp ne yapıyorsun? Ne bileyim ben, evde muhtemelen başka nerede olacaklar? Ya da belki şimdi ziyaretçiler. Onlara yakışırdı aslında. Annem de güneşlenmeyi çok sever. O yüzden evet. Bu da başka bir eğlence. Her neyse buradayım değil mi? Ve başıma sokacak bir çatıya ihtiyacım var. Gerçekten bir çocuğu burada mı bırakacaksın? Yanan güneşin altında etrafta ziyaretçiler varken. Çok şüphelisin sen var ya. Merhaba. Beni içeri al. Ne oldu? Şey, benim... Onlar babacığımı öldürdüler. Kim yaptı? Ziyaretçiler geldi. Bizimle oturuyorlardı. Babacığım onunla bir şey hakkında konuşuyordu ve sonra onu öldürdüler. Şey, evimiz yanıyor. Gel. Onu kapıyı dışarı edeceğim. İçeri gel. Doğru söylüyor bu arada. Hmm, selam. Açık değil mi? O kel adamı tanıyor musun? Çok soru. Evet biliyorum. Sana nasıl yardım edecek? Sen kimsin? Ben dans ederim. Bale. Belli oluyor mu? Öyle mi? Peki şimdi ne olacak? Daha fazla mı anlatacaksın yoksa söylemesi tuhaf bir şey. Kediyi kapmış. İki kol, iki bacak, bir kafa. Senin için yeterli değil mi? Testi geçtin mi? Burayı evim gibi yaparım. Hadi kedicik, koşup eğlence zamanı. Bunun şey olduğunu biliyoruz, yaratık olduğunu. Bunu vuracağım yarın. Ben burada bir kayıt alacağım. Güzel. Çok ilerledim çünkü. İyi günler, haberleri izliyorsunuz. Şüpheli ziyaretçi shiftinglerindeki keskin artış nedeniyle FEMA yeni koruma önlemleri aldığını duyurdu. Derhal geçerli olmak üzere tüm büyük nüfus alanlarında tam bir karantina uygulanacak. Şehrinizin dışına veya yakındaki köylere seyahat kesinlikle yasak. Lütfen belirlenmiş alanınızda kalın. Ek olarak FEMA yeni bir ziyaretçi teşhis prosedürü açıkladı. Tüysüz koltuk altı.
FEMA ziyaretçilerin bu bölgede göze görülür kılların olmadığını ve durumu... He, kılsız. Femboy yani. Şimdilik bu kadar. Sakin olun ve gündüzleri evden ayrılmayın. Okey. Bir radyoya bakalım. Vallahi asla bir şey bulamıyorum ya. Ay radyo beni yoruyor. Keşke şunu basit yapsaydınız ya. Basit bir radyo olsaydı. Aa, kedi var. Ha. Bodrum açılmış. Burada bir sürü turşu muşu var. Kedicik. Miau. Yo, we are the champion. We we you. Lan? Burası boş. Bizim o şeyi götürdüler. Kankacıyı. Burada boş. Ha, kız burada. Ben annemi istiyorum. Ne oldu? İçeri girdiler, konuşmaya başladılar. Babam yanlış olduklarını söyledi. Sonra onlar dedi ki baba tamam. Seninle yarın daha çok konuşurum, tamam mı? Kız seni duymuyor bile. Tamamen kederine gömülmüş durumda. Burada boş. Nerede bunlar? Aha, bu burada. Kedicik burada. Daha neye ihtiyacın var? Beni mi test ediyorsun? Ha, evet. Senin bir gözlere bakak mı? Ha? Senin şey olduğunu biliyorum yalnız. Kızıl kanı sevmiyor musun? Her gün her saat daha çok döküyorsun. Yine de koklamıyor musun? Geber. Ben bir kişi daha aldım hatırlıyorum ama bilemedim.
Senin bir gözlere bak kızım. Ama bu ağlamaktan kızarmış olabilir. Aa, yeşil. Sana bir daha bakacağım. Bir de ellere bakayım. Oo, sen var ya ananın ak sütü gibi şeysin. İnsansın. Kal burada kal. Ha bir de biz komşumuzu arayalım bakalım dur. altı yüz yetmiş bir altı yüz altmış dört. No. Q kapat. Yat. Aa, komşunun evinin harabelerine bakıyorsun. Yakın zamanda orada mutlu bir aile yaşadı. Şimdi sadece hayalet gibi kabuk kalmış. Garip bir duygu seni kaplıyor. Sanki bunun olacağını biliyormuşsun gibi. Sanki o eve ölümün geleceğini hem de çok yakından biliyormuşsun gibi. Vallahi bilmiyordum. Yalan yok. Kedim yapmak. Bir kazın üzerinde hala kas takan bir kafası görüyorsun. Darısı derisi. Derisi yanarak kararmış gibi, dişlerini sökmüş gibi görünüyor. Kafa bütün gün orada olmalı. Bu korkunç manzaranın bir tehdit olduğunu hissediyorsun. Kurtulamıyorsun. Muhtemelen o ürkütücü solgun ziyaretçi tarafından bırakılmış. Psycho ya. FEMA yetkilileri son katliam yerini inceliyor. Yağla, yağmalamayı önlemek için ölen askerlerin tüm tesisatını, silahını alıyorlar. Muhtemelen solgun ziyaretçinin bir grup silahı askere karşı hayatta kalmanı, kalmasını beklemiyorlardı. Şimdi birkaç ceset torbası daha var. <clears throat> İyi akşamlar. Ben FEMA'ların mahallede rutin. Aldığınız kişiyi ne zaman geri getireceksiniz? Geri mi? Ha, demek ekibimiz daha önce buradaydı. Tarama sonrası zorunlu bir karantina süresi var bir süre. Ondan sonra karantina bölgesine geri dönecekler. Bu testlerle ilgilenmiyorum. Yanlış anlıyorsunuz. Bu seçenek değil. Öyle ya da böyle olacak. Ne kadar erken işbirliği yaparsın. Ya teslimatı kabul et. Git. Demek hala burada takıl. O adam hakkında ne düşündün? Son zamanlarda işler zor. Dert değil ki. Belli takım elbiseler düzeni yeniden sağlar. Yoksa ipleri kendi elimize almalıyız. Evet biliyorum. Bir felaket karşısında tek bir kişi ne yapabilir ki? Kozmik bir felaket. Ölüm. Dinle. Yalnız mısın? Demek yapayalnız kaldın. Kimseyle anlaşamadın. Ne kadar yazık. O zaman ben de şöyle usulca içeri süzülüvereyim. Sana küçük bir veda hediyem var. Uzak dur.
Silahımız var. Silahımız var. Ha, geliyor manyak. Ya ikinci bölümden ölmek istemiyordum ya. Günler sonra bile ev boş kalır. Herkes ondan karanlık bir alamet gibi kaçınır. Bir zamanlar onu evi olarak görenlerin sayısından daha fazla söylenti dolaşır. Kabul etmiyorum, bana ne? Ev sahibinin son izleri gibi zamana yenik düşmüştür. Tekrar oynayacağız bu arada. Hiçbir akraba geride kalanları toplamaya gelmez. Ev sahibi sanki hiç var olmamış gibi basitçe ortadan kaybolmuştur. Ona ait olan her şey kaybolmuş, aşınmış veya unutulmuş. Bunu tekrar oynayacağız. Bu sefer biraz hata yapmamaya çalışacağım. Nasıl, nasıl olsa buraya kadar gördük. İnsanlar neden bu kadar tamamen ortadan kaybolur? Ölüm seni bulduğunda var olduğuna dair kanıtlar neredeyse anında solmaya başlar. Bir şey değil mi? Evde yalnız değildik. Ne vardı? Kedi vardı. Artık bir sen yok. Sadece hiçlik. Sanki dünyaya bir parçası hiç olmamışsın gibi. Çok güzel. Oyuna bayıldım. Bayıldım arkadaş. Çok güzel yapmışlar. Ben böyle oyunları seviyorum açıkçası. Ee, yapanların da yapımcıların da emeğine sağlık diyorum. Türkçe yama yapanlara da buradan sonsuz teşekkürler ediyorum. Yapay zeka ile yapılmış gördüğünüz gibi yama. Ama gayet cuk oturmuş yerine. Yapay zeka zaten böyle aldı başını gidiyor. Basit bir dil şeyinde yapar diye ben düşünüyordum açıkçası. Kendinize iyi bakın. Bunun devamı gelecek. Bir kere daha oynayacağım. Bir saatte olsa onu full oynayacağız. Bakacağız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolardan görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz de bir like'ınızı alırım. Aşağıdan basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.